Selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, başka bir video ile karşındayım gördüğün gibi ve kardeşim neredeyiz? Her zamanki gibi Teamox'tayız. Fakat bir duyuru eksik olacak bu videoda. Çünkü bir tane sponsorumuz artık bizimle olmayacak. Neyse. Neredeyiz? Tabii ki de Teamox'tayız. Şu anki güncel linkimiz Oxrun72. Eğer linkimiz ban yerse Oxrun 73, Oxrun 74 diye devam ediyor. Eğer RM veya QQ gireceksen gerçekten Türkiye'de yani en güvenilir takım diyebilirim şu an. Hoster olmak istiyorsan da discord.gg Teamox. Onun dışında ikinci duyurumuz yok. İlk player'ı bulayım, hemen karşına çıkıyorum. Evet dostlar, ilk player'ımızı bulduk. 15 TL 2 round giriyorlar. Trust mu diye soralım bir. Şimdi yok trust değil falan derler. Heh, tamam güzel. 3 ve 2. Tamam güzel. Allah Allah. Allah Allah ya. Bu ne oğlum? Aç diyor. 30 go. Dedim 3 ve 2 winleyeceğiz falan filan. 6 ve 8. Şimdi buna 9 atmamız lazım. Ama atamayız. 7. Tamam fena değil. Tie oldu. Bir 1 vur kardeşim ya. Sen bir 1 vur. Ne yaptı? 2 kere vurdu. Oto. İkisi de oto oluyor değil mi? Oğlum ne oluyor? İlk elden oto yiyorlar. Devam. Çok güzel. Efsane. İyi başladık. Güzel başladık. Yani şanslı değiliz. Buna şans dersen artık. Yani bir bakıma şans oluyor da neyse. 3 ve 0 vurdular. Tamam 3'ü geçtik. Şöyle 22-50 go diye soralım. Evet go dediler. Şu şekilde açalım dostlar. Şimdi bu videonun konsepti ne? Kardeşim iyi bir win yaparsak eve malzeme alacağız. Ev eşyası alacağız. Çünkü artık dayanmıyor. Böyle bir şey olamaz yani. Yaşayamıyorum kardeşim. Çamaşır yok, bulaşık yok. Yani onları alamayacağız ilk başta da kettle falan gibi şeyler almayı düşünüyorum. Şimdi kaç oldu bu? 22.5'tu değil mi diyelim. Ne oldu? 11.25 çarpı 5'ten 56 DL. Tamam. Şöyle atalım. Go 25 diyelim. Boş ver, bir DL'de tiplesinler kardeşim. Versene. Okey lock diyelim. Tamam x 25 DL ile başladık. Sıkıntı yok ama. Ben comeback atacağımıza inanıyorum. Eğer atamazsak sıkıntı olacak ama atarsak ne yapacağız söyleyeyim mi? Mesela en az 2 BGL comeback atmamız lazım. Ki comeback'imizi attıktan sonra ya kettle alacağız ya da elektrikli süpürge, böyle küçük bir şey oluyor ya. Ekranı koyarım ya ben sana zaten. Aha koydum işte bak. Şunun gibi bir şey alacağız, tamam mı? Onu anket yapacağım. Anket yapacağım toplulukta. Eğer 2 BGL üzeri winlersek ankette böyle hangisi çıkarsa ev eşyası olarak ilk onu alacağız. Güzel bir konsept olduğunu düşünüyorum böyle sizinle beraber. Neyse ben bu adamlara vereyim, devam edelim sonra. Tamam şöyle envantere 77 DL aldım. 25'ini verelim. Güzel. Eksi 25 ile başladık ama her zaman bizi biliyorsun. Her zaman kötü başlarız bak. Bizim yani fix oldu artık, sen de biliyorsun. Eğer sen like atınca, şu an like attıysan 6 ve 7'ye 8 patlatırız. Patlatır mıyız? Abi yapma, o zaman like niye atmadın ya? Eğer atsaydın 8 patlatırdık işte. 30 go diyorlar. Açalım o zaman. Şöyle 30'da droplayalım da. 5 ve 3 vur ya. 3 vur abi ya. Tamam 2 daha güzel, 2 daha güzel. Güzel, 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 güzel. Şimdi 70 bilmem kaç almıştık. 15 TL profitteyiz değil mi şu an?
15 eksi 10 20 eksi 25'ten tamam. 10 DL zarardayız ve 30 DL bet. 8 ve 7. 9 gelir mi? Bayağıdır vurmadık da bir gelsin ya. Abi yapma ya. Çok böyle hissedemiyorum biliyor musun? Bu videoda hiç hissedemiyorum da. 40 DL zarardayız. Go 60 dedi. Okey, kardeşimiz delirdi. Biz de delirecek miyiz? Bir atıp delirir miyiz? Yoksa gerçi 0 atsak da deliririz. Hadi. 7 ve 5. Hadi bir 0. Abi yapma, 7'ye 8 atıyoruz. Bu ne beyler ya? Bu ne ya? Bu kadar kolay mı harbiden? Yani önümüze gelen her şeyi açıyoruz. Sonra bir bakmışsın envanterde bir BGL, 2 BGL. Yani kasması bu kadar kolay mı? Videolarda mı kolay gözüküyor sence? Yorumlara yazsana bir. Abi bence sen şanslısın, ben hiç kasamıyorum mesela. 5 ve 3. Bak kardeşim yine 7 vurduk. Yine winledik. Bu şekilde de devam edeceğiz. Şöyle 15. Buna da bir 3 vurduk. Tamam, fena değil. 2 veya 1. Abi yapma ya. 3'e 3 atıyorlar. Bayılıyorum ya harbiden. Devam. 7 ve 5. Abi 7'ye 7 atıyoruz. Kafayı mı yedik ya? Kaç TL profitteyiz? 50 DL profitteyiz. Take diyor. Okey. Şimdi 50'sini kastık. Kaldı 150. Anket yapmamız için. Umarım ki de kasarız. Tamamdır dostlar. Adam başka bir hesapla geldi. Ben beklemiyordum açıkçası. 20 DL attılar. Açalım şöyle. 4 ve 6, 7, 8. Abi 7, 8 izliyoruz. 9 geliyor. Ne oluyor ya? Bu kadar da iyi comeback olmaz yani. Toparlayacağız diyoruz. Çok güzel toparlıyoruz. Yani bu güzel toparlamayı çok seviyorum harbiden. Böyle 20-30 DL lose olunca canımı sıkıyor ama sonradan iyi toparlamak güzel yani. 42 verelim. Tamam. Aç diyor. Biraz bekledim biliyor musun? Neden? Çünkü biliyordum böyle adamın aç diyeceğini. Tamam. Okey, açalım o zaman. Bakalım Winter vuracakmış. Bir 1 vur kardeşim, bizi bir rahatlat. 3 de olur. 2 vurmayız. 2 vurmayız. Abi 3'e neyse 2 vurmadık. Lafımızda durduk. Güzel. 9'a yapma. 9'a 8 falan atarız biz. Düşük vurman lazım. Abi tamam. Tamam. Yine tay oldu. Sakinim. Sakinim. Güzel. Hadi 6 ve 1. 1 vur artık. Bayağıdır 1 vurmadın ya. Hadi kardeşim tamam, 2 de olur. 2 de olur. Bize 2 de olur. Sen 0 atman yeter. Ne oluyor? Kaç TL profitteyiz? 91 DL profitteyiz. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Video başından bu kadar profit yok yani. Evet, 25-60 vurayım bir tane, 7. Tamam, sıkıntı yok. 7 güzel. Ben seviyorum yani. Sevdiğim bir rakam. Evet. Me punch dedi. Vursun, zaten 7'yi geçemez. Geçer mi? Çok düşük bir ihtimal. Oo, ne yaptı ya bu? Kaç bet? Bet kaçtı kardeşim? 25'ti.
37.50 go diyor. Abi bir kere de geçemez zaten. Yani biz geçemez diyoruz da inanmak istediğimiz şey bu yani. Geçmemesini istiyoruz. Ama biliyoruz yani geçeceğini. Bizim şansımız bu. Bizim şansımız bu yani adam. Hadi bari 9-0 ver ya lütfen. Al işte. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Hiç beklemiyorum ya. Kardeşim ne oluyor ya? 9-0 istiyoruz. 9-0 geliyor. 1-2 istiyoruz. 3 geliyor. Yani bir türlü... Of of vallahi of ya. 30 DL attı. 6 ve 4 vur. 3 vur. Bir şey vur. 6'dan düşük vur ki biz de 7 vurduğumuzda hepsini alalım değil mi? Şöyle vuralım. Abi yine 9 vurduk. Yine 9 vurduk. Çok fenayız ya. Deli gibiyiz. Bakalım kaç profitteyiz. Envanterde 70, 77 ile falan gelmiştik. 150 civarı profitimiz var. Bayağı iyi gidiyoruz. Aşırı iyi gidiyoruz. Tekrardan 2 round 2 punch dediler. Okey. 45 DL betimiz var. Bu arada bayağı sağlam betler geliyor dostlar. Görüyorsunuz siz de. Yani Teamox bayağı hype alıyor şu an. Revaçta. 7 ve kaç vuracaklar diyecektim. 8 vurduk kardeşim. Okey, 7, 7 ve 8. Çok güzel, harika. Şu an 2 BGL profiti devirdik, devireceğiz yani. 10 DL falan kaldı. Herhalde clear yediler. Bakalım. Clear gibi 0 ve 8. <laughs> Tam da clear betine denk geliyor biliyor musun bu sıfırlar? Clear'ların korkulu rüyası harbiden. Bak 9 ve 7 mesela. Ben bunları winleyemem bence. Ben inanmıyorum. Al 6 falan vururum. Ha 8 vuruyormuşuz, güzelmiş. Neyse. Bayağı sağlam betler döndü beyler. Gelir gelmez bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Bakayım bir girecek var mı başka? Abi tip diyor. Bak bir DL tipi atak şuna. Arada yorumlara da atıyorum mesela. Comeback atmışım böyle. Ondan sonra diyorum ki işte yorumlardan 3-5 kişiye atayım. World salıyor, kalp atıyorum. Ondan sonra işte yoruma attım yazıyorum. Yani kafama göre. Çünkü World'e girerken unutuyorum kalp atmayı. Neyse beyler ya, fazla uzattık. Şu an 10 DL zararımız var. Yani 2 BGL'ye 10 DL zararımız var. Ben bunları bir save'leyeyim. Ondan sonra tam gaz devam edelim. Dostlar bulduk bir adam. 20 DL giriyor bir round. Bir de çıktım. Ehe. Tabii ki de çıktın kardeşim. Yani zaten spamda vid yazıyorum ben o şekilde. Neyse. Evet dostlar, bakalım kaç vuracağız. Abi 9 vurdu ya. Ne yapsak? 9'a bir 0-9 yok. Hissedemiyorum biliyor musun? Yani hissederken ses tonuma dikkat etsen sen de anlarsın biliyor musun? 20 go mu diye soralım. Böyle ses tonumda harbiden bir winleme şeyi olunca, winleme ses tonu olunca o zaman diyorsun ki tamam harbiden vuracak. Hadi bir 8 diyorum, 8 geliyor ama böyle hadi bir 8-9, bu biraz şey böyle çaresizlik 8-9, anladın mı? Neyse adıma vereyim geleyim. Evet şöyle envantere 67 DL aldık. 267'nin 67'sini. Şöyle açalım, devam edelim. Buradan herhalde yani eksi 2 BGL olacağız gibi tekrardan. Umarım ki olmayız. Hadi bakalım. Bir tane adam su tabancası verdi kardeşim, acaba ondan mı şanssızlık bulaştı bize ya? Neyse kolay gelsin, eyvallah diyelim.
Neyse dostlar, artı 160 DL'yiz. Şu an biraz kötüledik, geriledik. Bir 200-250 yapalım ya. Aslında ben böyle durmak istemiyorum biliyor musun? 3-4'e gitmek istiyorum da. Yani güzel bir player gelse diyeceğim tamam. Onu da bulacağız. Tamam 22 attım sana diyor. Açalım şöyle 22 DL'yi. Şimdi bu da yani 22 DL'si var. 22'ye giriyor. O da ayrı bir sıkıntı. Şimdi bir el bitecek. Ondan sonra gidecek yani. Keşke böyle bir iki BGL falan girse de güzel olurdu da. Neyse bari winleyelim. 7'ye bir abi. Of dostlar of ya. Go 44. 1'e 2R. Dur dur dur. Şunu da lose'larsak artık. Tamam go. Okey go. Şöyle 44 go'ladık. Bunu da lose'lamayalım ya. Bunu lose'lamayız harbiden. 2-3 vurursun diyecektim. 2-3 istedik. 1 attı kardeşimiz. Devam edelim mi? Devam edelim mi diye sorayım. Belki ederiz ya. Lütfen edelim ya. Çıkacağım. O yüzden girdi zaten. Yani adamlar böyle olur. Genelde fix oluyor. Bir bet giriyor çıkıyor işte. Şimdi ne yaptık biz? 160 falandı. 180 DL profitteyiz. Bize bir 2-3 lazım ya dostlar. Big G bulayım karşına çıkayım. Evet Big G dedik. 20-30 arıyorduk. 2 tane 10 bulduk. Etti sana 20. Bir şey olmaz kardeşim, açtık. Tamam birini direkt aldık. Güzel. 5 ve 1'e 2 attık. Yani bundan alıp buna veriyoruz. Ne anlamı kaldı kardeşim? Go 20 diyecek. 1'e 2'ye diye soralım. Şöyle. Abi 1 demeyin ya. 1 deyince bir tık sıkıntılı oluyor ama 1 vurunca da işte bu kadar güzel oluyor kardeşim. Adminlere 2'dir bu oluyor. Fark ettiniz mi bak? Adam da şurada 1'e ediyordu. 1 attı. Diğeri de go 20 dedi. 1 attı. Yani şans işi biraz. Şu an 62 DL winledik. Totalde yani 2 BGL'yi aştık dostlar. Abi. Ya biz var ya oyun başından beri hiç sıfır atmadık sanırım. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim de. O yüzden şuralara gidip bir sıfır. Abi yok ya. Yok yani. Geri düştük. Şöyle devam edelim. Tamam güzel. Bir vurdu. Çok güzel. Şu an 60'ın 20'sini aldık. Kaldı 40. Tamam kaldı 30. Kaldı 30. Çok güzel. Devam. Hadi. 30 gir. 10 girdi. Kaldı 20 kardeşim. Kaldı 20. O kadar inanıyorum bak. İnanınca nasıl winliyoruz fark ettin mi? Fark ettin mi? Kaldı 0. Kaldı 0 kardeşim. Ne oldu kardeşim? DL mi bitti? Bitmemiştir. Bitmiş. Evet bir adam bulduk. 20 DL giriyor. Bayağıdır arıyordum. İyi en azından bulduk. Güzel. 2'ye 8 attık. Çok güzel. Harika. Efsane. Devam. Devam devam. Son bir el daha. Son bir daha. Son.
Tamam, son bir el daha giriyor kardeşimiz. İkna ettik. Evet, devam. Bir vurdu. Çok güzel. Artı 40 DL olduk şu an. Devam. Devam. Girer misin? Tamam, bir el duel 50 diyelim hadi. Sadece bir elliğine duel açacağız. Ya normalde hiç ama hiç sevmiyorum biliyor musun? Yani nefret ediyorum duelden de işte. Adam biraz şanssız gibi diyecektim. <laughs> İkisine de 7 vurdu. Şimdi bari 7 vurmayalım da. 7 vurursam çok fena pişman olurum bak. 6 vurursam okey de 7 vurmayayım ya. Güzel güzel güzel. Çok güzel winledik. Efsane winledik. Tamam, çok temiz. Şöyle BGL yapalım. Go, devam. Devam diyelim. Bakalım bir 50 daha mı atacak? Tamam. Aynı devam ediyoruz şu an. 4 ve 8. Hadi bir daha 9 ver ya. Harbiden 9 ver. Abi. Of vallahi of ya. Can sıkıyor dostlar ya. Yani her ne kadar şu an duelin hiçbir etkisi olmasa da onları görmesek de. Mesela ben şu an 9 atsam winleyemeyeceğim. Şu an 0 atmam lazım. Yani video başından beri de 0 atamıyoruz. Gitti 50 DL. Al. Oy abi şaka mısın? Şaka mısın? Ne oluyor lan? Ne oluyor? 9-8'e 0 attık ve duelde attık yani. Sadece kazanabileceğimiz tek rakamı attık. Of dostlar ya. Bunu winlersek çıkalım, yeter artık. Yani duelden de çıkalım, host'tan da çıkalım. 4, 3 vur. Abi of vallahi of ya. Sıkıyor ya, sıkıyor. Hadi lose'la artık kardeşim. 8 ve 3, 1, 2. Abi 8 ve 7 niye atıyorsun ya? Güzel güzel, çok güzel. Adam 8 ve 7 atıyor. Biz de ona 8 atıyoruz ya harbiden. Yani adam 8-9 atıyor, biz 8-9 atıyoruz. Tamam, 1 RM diyor. Ok diyelim. Tamam, RM 9. Hadi bir daha ya. Hadi bir 8-9-0. Of ya, 29. Tamam, 50 duel şimdi. 2R değil mi? Açıyoruz. Tamam, güzel güzel güzel. Tamam, 0 attı. Duelin avantajı işte. Abi kafayı yersin ya. Vuralım, 1 vurduk. Şu an ne kadar zarar ne kadar kar bilmiyorum ama muhtemelen 0 değil mi? 0 olması gerek. Neyse. Şöyle açalım tekrar. İkisine de 0 vurduğuna göre artık 0 vurmaz yani. Öyle düşünüyorum. 3 ve 2. Tamam, 1 vurmayız. 1 vurmayız. Güzel. Artı 50. Tertemiz. Bak bunu da winleyelim çıkacağım ya. Hadi kardeşim bak. Bunu winleyeyim çıkacağım. Yemin ederim çıkacağım ya. Hadi. 2, 1, 6, 3, 1. Hadi. 6, 6 vurdu ya. Hadi bir 8, 9 ya. Oh be. Oh be kardeşim. Oh be. İşte bu ya.
Sonunda winledik. Adam da çıktı zaten. Biz de çıkıyoruz artık. Bakalım kaç profitteyiz, kaç kardayız, kaç zarardayız. Hemen şöyle save'leyelim DL'lerimizi. Efsane bir profit yapmışız bu videoda. Yani ikisini de alabiliriz aslında ama ben biraz daha böyle investlemek istiyorum. Yani parayı bir kenara ayırmak istiyorum. Çünkü biliyorsun işte yeni evin bir sürü masrafı oluyor. Faturaları falan bile ben ödüyorum. Şimdi kardeşim sen kendime kettle alacağım diye, süpürge alacağım diye ne yapacaksın? Fatura mı ödemeyeceksin? Yani öyle bir şey yapmayacağız. O yüzden şu an YouTube'da anket yapacağız. Hazır mısın? Önce ben malzemeleri bulayım sana. Dostlar 2 adet malımız var şimdi. Biri kettle'ımız. Aslında çay makinesi diye geçiyor adı. Yani bitki çayı falan da yaparım diye düşündüm. Öyle çay makinesi alabiliriz belki eğer siz seçerseniz. Ya da gidip süpürgeyi seçebilirsiniz kardeşim. Süpürge ne iş? Yani bunun özelliğini falan mı anlatayım? Süpürge işte kardeşim. Ya süpürge ya da çay makinesi, ikisinden birini seçeceksiniz. Şu an YouTube'da toplulukta bir tane anket paylaştım. Git o anketi oyla kardeşim, bu videoyu buraya kadar izlediysen. Ben de artık sana veda ediyorum çünkü bu videonun sonuna geldik artık. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Yayınlara falan da sakın gelmeyi unutma. O zaman hoşça kal.
Help me polarize, help me polarize, help me down. Those days is where I be hiding all my problems. Help me polarize, help me polarize, help me out. My friends and I, we got a lot of problems. Polarizes, taking your disguises, separating them, splitting them up from wrong and right. It's deciding where to die and deciding where to fight. Tonight, tonight, tonight. Oh. I wanted to be a better brother, better son. Wanted to be a better adversary to the evil I have done. I have none to show to the one I love, but tonight, tonight, tonight.